Adım Didem Ayşe Gülmez. otuz altı yaşındayım. dört çocuk annesiyim ve Antalya'da yaşıyoruz. En küçük oğlum Mustafa Yağız, S M A hastası. Küçük bir savaşçı. Onu o küçücük tabutun içinde, bembeyaz kefenin içine sarıp toprağın altına koymak istemiyorum ben. Yanında bir bardak su dahi içemiyorum. Çünkü o yapamıyor. Park hiç bilmiyor. Park nedir bilmiyor. Salıncak nedir bilmiyor. Yanından yöresinden bile geçiremiyorum ben onu. Çünkü gördüğü zaman isteyecek.
Halil Efe Mustafa Yağız'ın ortanca ikinci abisiyim. Mustafa ile ben oyun oynamak, koşmak, yürümek istiyorum ama maalesef ki yapamıyoruz.
Benim ismim Gökhan, bin dokuz yüz seksen üç Antalya doğumluyum. Devletin vermiş olduğu şu anda ilacı bile alamıyoruz. Geç kaldığı için iki saatte bir aspire olan çocuk her on dakikada, her beş dakikada bir aspire oluyor. Çocuğun süreç yok, geceleri yatamıyoruz, her an başındayız.